Kabızlık olmasın diye ne yapmamız gerekiyor? Düzenli hareket, değil mi? Harekette bereket vardır. Biz hareket ettikçe, bedenim benim hareket ettikçe ne olacak? Adeta bütün bağırsak sistemim içeride hareket edecek.
Hareket ediyor olacak.
İçeride hareket eden bağırsak sistemi otomatikman o peristaltik dalgaya başlayacak. Genel cerrahların ameliyatlarını izlediğiniz zaman karnı açarlar ve bağırsakları şöyle bir vurmaları yeterli. Dalganın oradan alıp git, evet, inanılmazdır.
Şaka yapıyorsunuz. Aa.
O görüntüyü görmeniz lazım. Böyle karın açılır, laparoskopi yaparsınız. Herhangi bir problem var mı diye. Bağırsağı şöyle bir vurursunuz, dokunursunuz yani. Stimüle, uyarı verirsiniz.
Hı hı.
Ve oradan dalganın başlayıp tık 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 devam ettiğini görürsünüz.
O da bağırsağın çalıştığı, iyi çalıştığı anlamına mı geliyor?
Evet, egzersizin yaptığı etkiyi adeta vücudumuzda başka ne yapabilir? Gastrokolik refleks dediğimiz bir durum var. Midemizle bağırsağımız, midemizle kalın bağırsağımızın sol köşesi, sol üst köşesi tam burası. Mide burada, mide burada. Kalın bağırsağım da burada böyle ters. Dolayısıyla bunlar ikisi birbirine burada komşu. Ben midemin içerisinde bir şey gelip lap diye oturduğu zaman, oturduğunda nereye vuracak?
Hı hı.
Kalın bağırsağıma vuracak böyle. Kalın bağırsağıma vuracak. Kalın bağırsağa vurduğunda için hemen oradan peristaltik hareket başlayacak. İşte kahvaltıdan sonra mesela gün boyu, gece boyu dinlenmiş bağırsak, değil mi?
Hı hı.
Sabah kahvaltı yapıyorsunuz. Belki çay kahve içtiniz, ona da geleceğim. Ama kahvaltıdan sonra hemen tuvalete gitmek istiyorsunuz. Büyük tuvaletinizi yapmak için. Peki neden oluyor? İşte yemeği yediniz, o dinlenmiş mide bir yemek geldi, kalın bağırsağa refleks yaptı.
Hemen harekete geçti. Hı hı.
Adeta refleks gibi. Yani böyle yaptığında nasıl gözlerinizi kırpıyorsunuz?
Hı hı. Doğru.
Aynen öyle.
Aynen.
Yani mideye yemek düşüyor, o da göz kırpıyor. Oradan hemen ihtiyacınız geliyor.
Hı hı.